Ketebe'ye hoş geldiniz. Bugün Ketebe'de hem çeviri 3 eser, önemli 3 eser üzerine konuşacağız. Hem de çok usta bir isim var bu alanda. Süha Sertabiboğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam Ketebe'den şu ana kadar 3 eser sizin çevirinizle, okuyucuyla buluştu.
Evet.
1 Milyon Pencere, Öteki Ses ve Walden 2.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi bunlara geçeceğiz hocam. Ama ben şunu merak ediyorum. Şimdi sizin 77 oldu değil mi?
77. çeviriyorum şu anda.
Şu an
O da Ketebe'nin gene Octavio Paz'ın Yalnızlık Dolambacı.
Yalnızlık Dolambacı sizin 77.
77. kitap oluyor.
Çeviriniz olacak.
Olacak, evet.
Peki hocam bu kadar çeviri, yani ömrü hayatı boyunca 77 kitap okumamış <laughs> insan var bizim coğrafyamızda. Siz bir kitabı aslında çeviri neredeyse bir başka dilde yeniden var etmektir ya. Siz böyle bir şey yapmışsınız ve herhalde edebiyata meraklı herkes sizin bir çevirinizle karşılaşmıştır günün birinde. Nasıl oldu çeviriye başladınız? Çünkü ben hep şunu söylüyorum, özellikle çevirmen arkadaşlarla. Ya bir çocuk ben çevirmen olacağım demez. Nasıl olur da bir insan çevirmen olur hocam? Sizde nasıl gerçekleşti bu süreç?
Yo, ben küçük yaştan beri çevirmen olmayı düşünüyordum. Yani çevirmenlik benim için yani kutsal bir işti diyebilirim. Daha küçük yaştan beri yani. <laughs> Çevirmenler böyle benim için sanki böyle erişilmez tipler gibiydi. Ondan sonra ve ben Diş Hekimliği Fakültesi'nde protez bölümünde öğretim görevlisi, asistan oldum. Fakat onun benim dışındaki asistanların hiçbiri doğru dürüst yabancı dil bilmiyordu. Kürsünün bütün çeviri işleri benim üstüme kaldı. Ben de hiç rahatsız olmadım bundan, memnun oldum. O zamanlar Akademik evet, tabii.
Makalelerle ilgili değil mi bu çeviriler o zaman?
O zaman daktilo yazıyorduk 76 yıllarında.
Maşallah.
O zaman daktilo, bazen sabahlara kadar çata çuta komşuları rahatsız ettiğim de oldu böyle. Ondan sonra başka kürsülerden işler geldi. Hoca bizim hoca ya senin asistan yapıyormuş, şunu da yapsın falan filan gibilerden verdiler. Ondan sonra en sonunda ilk profesyonel işimi nasıl aldım? Benim aslında asıl dilim İngilizce. İkinci dilim Almanca. Almancadan bir metin geldi bana. Bir diş hekimliği laboratuvarı bir metal getirmiş Almanya'dan. Bunun nasıl döküleceği konusunda bir broşür var. Broşürü kimseye çevirtememişler çünkü çok teknik.
Çünkü şey olması lazım. Hem iyi derecede Almanca bilmesi lazım hem de bu alanı bilmesi lazım.
Ha, özellikle protez teknolojisi.
O sizsiniz.
<laughs> Tam adını buldular. Ondan sonra Bana bir tüyo verdi arkadaşımız. Ama bak dedi, bak şu kadar para verecekler. Yarım maaşım o günkü.
Uf.
Ama 3 günde istiyorlar. Aman dedim tamam hemen. 3 gün içinde yaptık onu. Aldım. İlk aldığım para da o oldu profesyonel olarak. Almancadan oldu. Daha sonra Almancadan yok broşürler, şunlar bunlar çevirdim, para aldım. Yani Almancadan epey para kazandık. Daha sonra 85 yılında üniversiteden ayrılınca, muayenehaneden çalışmaya başlayınca bu kez profesyonel çevirmenliğe başlamak istedim ve ayrıntı yayınlarında başvurdum. Orada bana ilk kez Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı adlı bir kitabı verdiler. Onu çevirdim ve onunla o gün bugündür çevirmenim. Bu işten
Peki bu kadar çeviri içinde sizde iz bırakan hangileri oldu?
hala o ilk kitap Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı hala en sevdiğim kitaptır. Onun üzerine hala yok. Bir de ikincisini söyleyebilirim. Sel yayınlarına çevirdiğim Denizler Yıldızı diye bir kitap. Denizler Yıldızı diye bir kitap.
Yazarı kimdi hocam, hatırlayabiliyor musunuz?
O'Connor, Joseph O'Connor.
Joseph O'Connor'ın.
O'Connor, evet. O'Connor. Bu İrlanda'da geçen bir olay. İrlanda'da meşhur var patates açlığı.
Ha.
İnsanlar Amerika'ya göçüyorlar. Binlerce insan ölmüş.
Evet, evet. Yok kıtlık.
İngilizler çok haşin davranmış İrlandalılara. On binlerce insanın ölümüne göz yummuşlar. Ve
Kuzey İrlanda şeyi.
Kuzey İrlanda, Güney İrlanda. İrlanda. O zaman Kuzey İrlanda, Güney İrlanda 1800 yıllarda geçen bir olay bu. Ve bu İrlanda'ya giden göçmenleri götüren bir gemideki bir olay oradan başlıyor.
Amerika'ya doğru giden gemide.
Amerika'ya doğru giden bir gemi. Evet, oradaki insanlar, onlar anlatan çok olağanüstü bir kitap. Beni çok etkiledi o da. Çok da yordu. İrlanda İngilizcesi var orada. Bilmece gibi resmen. Hiçbir sözlükte bulamıyorsunuz. İnternette hiçbir yerde karşılığı yok ama çevirdik. Ama değdi yani. Çok uğraştım. Çok güzel kitaptı.
Sizin çevirmenlik üzerine yazdığınız yazılarınız var. Hem okuyucuyu geliştirmek için hem çevirmenlik yapacak ya da hali hazırda yapmaya başlamış insanları geliştirmek üzere ki ben bu yazılarınızı okudum.
Evet. Evet.
Yani bunları yazmaya da bilirdiniz.
Evet.
Ama hani bunu bir herhalde vazife olarak görüp hem okuyucunun gelişmesi için bir çeviri eser nasıl tercih edilir noktasında hem de mesela çok hoşuma giden bir şey oldu hocam. Bunu program öncesinde söylemedim size ama Şimdi piyasada bol miktarda çeviri var. Aynı eserin 3-5 farklı çevirmenin çevirisiyle karşımıza çıktığını görüyoruz. İşte ucuzu var. Genellikle ucuzu gidip alınıyor falan. Ama öyle olmadığını söylüyorsunuz siz. İyi çevirinin sadece çeviri yapılan dile hakim olmakla ilgisi olmadığını, asıl meselenin ana dile hakimiyetle ilişkilendirilmesi gerektiğini söylüyorsunuz mesela bir yazınızda ki bu yani çok söylenen bir şey değil ama ne kadar önemli bir şey.
Tabii ki. Elbette, elbette. Tabii. Tabii ki, tabii ki. Ya örnek vereyim. Almanya'dan gelen işçiler var mesela. Bir metin veriyorsun.
Çok iyi derecede Almanca biliyor.
Yani adam gayet iyi biliyor. O gayet iyi anlıyor orada söyleneni ama size anlatamıyor. İki defa bir araya getiremiyor mesela.
Hı hı. Çünkü orada Türkçesi zayıflamış.
Türkçesi ya da Türkçesi zayıf zaten yani. Türkçesi kıt yani onu oradaki şey yaptığını, orada anladığını size anlatacak kadar Türkçesi yok. Bizim şöyle bir şey var. Bizim Türkçenin bir de imkanları kıt. Örneğin İngilizce'de, Fransızca gibi Avrupa'nın büyük edebiyat köklü dillerinde aşağı yukarı 75 bin sözcük vardır.
Hmm.
Türkçe'de 25 bin sözcük var. Üçte biri. Ki bunun kullanılanı, çoğu bunların kullanmayan sözcükler. Kullanılanları azala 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 sonuçta günlük kullanıma 2500-3000 sözcük giriyor.
Hmm.
Yani 1500 sözcük konuşan çok insan var. Günlük insan, hatta daha bile az da konuşan çok insan var. Yani insanlar kitap okudukça, kültürle iletişime geçtikçe sözcük haznesi artıyor. Ama sonuçta dedim ki bunun da bir sınırı var. Yani 25 bin sözcük var toplamı.
Hı hı.
Yani bir çevirmen arkadaş şöyle demişti. Yabancı dilden Türkçe'ye çevirmek, Türkçe'ye sığdırmak dedi.
Hı.
Oradaki şeyleri, metni Türkçe'ye sığdırmak, tıkıştırmak dedi. Ki doğru yani. Çoğu sözcüğün karşılığı yok bizde.
Almanca'da durum
Almanca'da öyledir. Çok Almanca'da tabii bunlar gelişmiş edebiyat dilleri ve yani neden gelişmiş?
değil mi?
Çünkü yazılı dil çok eski. Bizde yazılı dil çok yeni, daha matbaa kaç sene olmuş geleli. Bir de yazılı gelenek çok yeni. Yani matbaanın gelmesi de bir şey ifade etmiyor. İnsanlar kaç senedir bir şeyler okuyor, yazıyor.
Hı hı.
Yani şu Osmanlı'nın son yıllarında ancak başlamış aydınların bir şeyler yazması falan. Yani dili geliştiren yazı.
Hmm.
Yazılı gelenek, edebiyat, söyleşi.
Hı hı. Hı hı. Şimdi sizin bir de Bir çalışma planınız var. Ben bu program biraz da sizin o yazdığınız hem okuyuculara öneriler ve uyarılar hem çevirmenlere öneriler ve uyarılar yazıları gibi olsun istiyorum biraz da. Bu eserlere değineceğiz ama biz çalışma planınız var hocam. Kendiniz de zaten bir yazınızda söylüyorsunuz. Yani bunu çok başkaları çok kolay yapamayabilir. Benim bu çalışma planımı uygulayamayabilir ama ben böyle çalışıyorum diyorsunuz.
Evet.
Nasıl çalışıyorsunuz hocam?
Şimdi yani ben bu camiada dışarıdan gelen biriyim. Bu işi bilmediğim için ben bu işi sıkı tutmak eğilimindeyim. Yani bir de yani meslek disiplini, bizde her şey randevu, şu bu falan filan. Biz böyle alışmışız. Her çevirinin bir teslim süresi vardır. Buna göre ben kitabı günlere bölüyorum. Her gün yapacağım çeviri miktarı belli. Kaç sayfa çevireceğim belli.
Ortalama ne kadar hocam yeri gelmişken?
Ben ortalama 90-100 sayfa kitabın şeyine, kitabına göre sayfasının büyüklüğüne 90 ya ayda 90-100 sayfa çeviriyorum ve bunu günlere bölüyorum.
Günlük. Ayda.
Günlere bölüyorum. Her gün kaç sayfa yapmam gerekiyorsa o kadar yapıyorum. Kalan zamanında sabah, bu arada sabah 7'den kalkıp akşam 7'ye kadar çalışıyorum. Günde 12 saat. O kalan zamanda da o çevirdiğim metinleri belli aralıklarla 4 kez okuyup düzeltiyorum. Bu kalan zamanı da buna harcıyorum. 15 sayfa metin olunca ara veriyorum. Başka bir dosya açıyorum. 15 sayfalık şeyde bilgisayar sayfası olunca bitiriyorum uygun bir yerden.
Hı hı.
Başka bir dosya açıyorum. Böylece bir sürü yani aşağı yukarı 15-20 tane dosya oluyor.
Dosyalar.
Her birini okuyup bir kenara atıyorum. Okuyor. Daha sonra ikinci okuma, üçüncü okuma, daha sonra dördüncü okumalar geliyor en sonunda. Dördüncü okumalar bittikten sonra teslim ediyorum.
Bu dördüncü okuma eser tamamlandıktan sonraki okuma mı hocam?
Hayır, hayır. Bu arada sırası geldikçe dördüncü okumalar da geliyor. Eser tamamlanmadan değil.
Hı.
Dördüncü okuma sırası gelen okunuyor.
Hı hı.
Böylece okunuyor. Hepsi bitince birleştiriliyor.
Ha, yani yeniden bir tümden okuma yapmanıza gerek kalmıyor böylelikle.
Hayır, hayır yok yani. Her bölüm ayrı ayrı okunuyor.
Hah, tamam. Ya bu hocam gerçekten hem bu tekrar okumalar soğudukça, üzerinden bir vakit geçtikçe daha tarafsız, daha böyle detayları görerek okumayı sağlayan bir şey.
Her seferinde hata çıkıyor.
Değil mi çıkar?
Her seferinde hata çıkıyor. Her okumada.
Çıkar. Ya. Bizim bu çeviri eserlerde karşılaştığımız hata miktarı o yüzden sizin eserlerinizde az diyebiliriz. Bu tekrar kontroller, gözden geçirmeler.
Evet, yani ben 4 kez okuyorum. Yani mümkün olduğunca hatasız çeviri teslim etmek istiyorum.
Evet.
Hata vardır, olabilir.
Mutlaka olabilir. Tabii ki.
Mutlaka olur. Yani 5. kez okusam belki bende de hata çıkacak. Muhakkak.
Onu da okuyucularımız hocam mutlaka şey yapacaktır. Yani çünkü herkesin yaptığı işte mutlaka bir hata olabilir.
Bir yazınızda da hocam, yani şu eserlere geçmeden önce hep merak ettiğim şeyleri sormak istiyorum. Diyorsunuz ki en iyi çevirmen kendi varlığını hissettirmeyen, okurla yazarı bir araya getirip aradan kaybolan çevirmendir.
Elbette. Elbette, elbette, elbette.
Buradan ne anlamalıyız?
Bunu ne anlamayız? Çeviriye bir şey katmamak lazım. Çevirmen olarak bir şey katma hakkımız yok. Yani çeviride ne görüyorsak, ne çeviri ne anlatıyorsa, yazar onu nasıl anlatmışsa, diyelim, argoyla mı, diyelim, çocuk diliyle mi, laubali bir dille mi? Yani kısacası bunun sonsuz anlatım tarzı var da yazar nasıl anlatmış? Ne demek istemiş? Burada neyi vurgulamak istemiş? Bunları anlatacağız. Bizim çevirmen olarak buraya müdahale etmemiz lazım. Yani okuyucu bizi fark etmemeli.
Hı hı.
Bazı çevirmen arkadaşlar var, bunu arkadaşlar var. Çeviriye kendilerinden çok şey katıyorlar. Ben bunu uygun görmüyorum.
Hmm.
Örneğin neydi o ünlü Türkçe söyleyen bir
Ha bizim Can Yücel.
Can Yücel mesela.
Evet.
Ben hiç ona uygun bulmuyorum.
<laughs> Evet.
Shakespeare'i tahrif etme bence bu.
Mesela olmak ya da olmamak, bütün mesele buyu. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin yapmıştır.
Yani daha neler var.
Artık o sanıyorum çeviri olmuyor da hocam. Bir uyarlama gibi bir şey mi oluyor?
Ama o zaman çeviri olmaz o. Başka, o bir ayrı bir yorum olarak çeviri.
Heh. Evet.
Shakespeare'in modern yorumları da var. Tiyatrodan siz bilirsiniz.
Var tabii. Tabii.
Bugün günümüze geçen, 2000 yılına geçen Shakespeare yorum var.
Var.
Ayrı bir konu.
Evet.
Ama çeviri dediğiniz zaman çevirmen kendini hissettirmemeli bence.
Yani adaptasyon başka bir şey, uyarlama başka bir şey, modernize etmek başka bir şey, çeviri başka bir şey diyorsunuz.
Ha, evet, evet. Evet, evet, tabii ki.
Eyvallah. Peki hocam, Öteki Ses üzerinde duralım mı? Octavio Paz desek.
Evet, Octavio Paz bildiğimiz gibi Meksika'nın en ilerici seslerinden biri. Octavio Paz. Nobel'li bir şair Meksika'nın. Muazzam bir eser bu. Octavio Paz'ın yüreği çarpıyor bu kitapta değil desem yeridir yani. 1990
yılında almış Nobel Edebiyat Ödülünü bu eserle.
Evet, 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 evet.
Evet.
Burada edebiyat konusunda öteki sesten kastettiği edebiyat tabii yani burada.
Hı hı.
Öteki ses başka bir ses. Edebiyat konusunda görüşleri, özellikle İspanyol edebiyatı, Meksika edebiyatı ağırlıklı dünya edebiyatına göndermelerle edebiyat konusunda çok kapsamlı bir söyleşi edebiyat konusunda.
Biz mesela hiç Paz okumamış bir Genç bir okuyucu için diyelim. Paz'ı nasıl şey yaparız, tanımlarız? Onun edebiyatını nasıl tanımlarız hocam? Mutlaka okunmalı. O kesin. Çünkü Latin Amerika'nın en önemli yazarlarından biri. Bu kesin. Yani nasıl tanımlarız? Hiç bilmeyen biri için.
Paz bir şair. Öncelikle Paz bir şair. Bunlar düz yazı metinlerini biz çeviriyoruz. İşte, tabii şiir çevirmek bizim haddimize düşmez. Onu ancak onu İspanyolcadan çevirmek lazım.
Estağfurullah. Evet.
Ancak düz yazılarını çeviriyoruz. İngilizceden çevirebiliriz. Şiir zaten ana dilinden çevirmek lazım. Burada dediğim gibi şair edebiyat konusunda görüşlerini aktarıyor ve çok kültürlü, çok derin bir edebiyatçı. Okurlar bundan çok yararlanacaktır. Edebiyat konusunda bir şeyler öğrenmek, edebiyattan esinlenmek isteyen insanların muhakkak Octavio Paz okuması gerekir. Apayrı bir duyarlılık bu.
Ya.
Latin ve özellikle Paz.
Evet. 1914'te Mexico City'de doğuyor ve şu ana kadar yani benim hani bir kitapçıya girdiğimde en görünür raflarda gördüğüm yazarlardan biri Paz. Şimdi Walden 2'ye isterseniz geçelim hocam. Bu bir roman.
Evet, edebiyat diyebiliriz buna.
Evet.
Edebiyat. Fakat bunun çok ilginç bir özelliği var. Bu edebiyat ama aslında bu bir tez.
Hı.
Bu 1945 yılında, önce Walden'in ne olduğunu belki okuyucular bilmeyebilir. Walden şeydir, Thoreau diye bir yazarın Massachusetts'te bir Walden Gölü kıyısında, ormanda 2 yıl yaşadım sonucunda yazdığı kitap. Oradaki anılarını yazdığı bir kitap. Ve adam minimal yaşamış. En az gereksinimlerle, sadece karnını doyurarak, sadece üstüne başına gerekli bir şeyler giyerek, kendi tarımını yaparak, besinini kendini sağlayarak orada 2 yıl ormanda tek başına yaşamış. Ve bu çok önemli bir deneyim. Thoreau aynı zamanda dünyada şeydir. Yani sivil
Başlatan.
itaatsizlik terimini ilk bulan kişi ve bunun ilk metnini yazan kişi.
Hı.
Ve bu kitaba da bir doğa, bir çevre ne derler, hareketinin ilk hareketi diyebiliriz.
Hareketi
Buna bir yani daha henüz çevre bilincinin daha henüz ortaya çıkmadığı zamanlarda yazılmış bir kitap.
çok.
Kitaptır Walden.
Kaç yıllarına tekabül ediyor hocam?
1830 yıllardan. 1830'lu yıllardandır Walden.
O zamandan fark etmiş dünyanın nereye gideceğini.
Evet tabii. Ve çevre, daha o zamandan çevre konusundaki değişiklikler konusunda çok büyük üzüntü duymuş ve bunu eleştiriyor.
Muazzam bir öngörü.
Ve bu konuda adam kaygılarını dile getiriyor. Daha 1830'larda. 1830'larda. Ve dünyanın ilk çevre manifestosu diyebiliriz Walden'e. Şimdi Walden 2 oradan esinlenmiş. Osmanlı'nın bir alakası yok.
Hmm.
Sadece ismini oradan almış. Şöyle özetleyeyim. 1945 yılında Amerika'da bir komün kurulmuş. Yani tabii ki şey bu, ütopya.
Hemen İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir komün kuruluyor.
Evet. Ütopya bu tabii. Öyle bir şey yok.
Evet. Hı.
Bir ütopya, bir komün kuruluyor. O komünde insanlar ortak üretiyor, ortak paylaşıyor.
Hı hı.
Şey yok, para yok, mevki yok, yönetici yok. Yani kimse kimseye bir şey emretmiyor. Emredilen yok. Herkes ürettiği kadar üretiyor, ihtiyacı kadar alıyor. Herkese ürettiği zamandan kalan zamanda bol bol vakit ayrılıyor. İnsanlar hobilerine, günlük yaşamlarına, kişisel yaşamlarına, çocuklarına, torunlarına zaman ayırıyorlar.
Zaman ayırıyor.
Ve günde 4 saat rahatlıkla yetiyor. İnsanların
Hayatını devam ettirebilmesine.
hayatını devam ettirecek bir üretim sağlamak için. Yani böyle bir ütopya bu. Ve bu çoğalıyor. Walden 2, Walden 3, Walden 4, Walden 5 çoğalıyor. Ve bu Amerika'nın dört bir yanına yayılıyor. Böyle bir ütopya.
Muazzam bir şey.
Böyle bir edebiyat şeklinde yazılmış fakat aslında bu bir tez tabii ki.
Hmm. Bir deneme aynı zamanda da.
Deneme tabii, deneme. Edebiyat biçiminde bir tez.
Evet. O zaman 1 milyon pencereye gelelim hocam. Şöyle göstereyim seyircilerimize.
Evet. Evet, Gerald Murnane çok ilginç bir yazar, Avustralyalı. Yeni bir, henüz hayatta bu arkadaş. Nobel ödülünün kısa listesine girmiş. Nobel ödülünün adaylarından epey zamandır adı anılıyor.
Hı hı.
Ben bizim okurumuza çok yakın buldum Gerald Murnane'i.
Hangi açıdan hocam?
Bizde şey vardır yani böyle ütopik, şey ütopik diyorum böyle ne aşklar.
Hemen söyleyeyim hocam. Platonik.
Ha, platonik. Ha.
<laughs>
Platonik aşklar bizim memleketimizde biliyorsunuz çok çok yaygındır.
Çok olur. Evet.
Çok arabesk severiz.
Arabesk severiz.
Bu adam da platonik aşk hastası. Örneğin çok hoşuma gitti orada çok ilginç bir şey vardı. Orada öğrencilikte, bu öğrencilik aşamasında trenle giderken, okuluna giderken orada bir kız görüyor. Şimdi aslında biraz şey gibi olacak, biraz ne diyorlar ne diyorlar bunlar, spoiler gibi olacak ama bu beni çok etkiledi bu.
Evet.
Kız çok hoşuna gidiyor. Kızla bir yolunu bulup konuşuyor fakat yani kıza kafasında bir isim takıyor. Yani kızın yanlış bir isim buluyor. Yani, yok yok, kız ona bir isim yapıyor fakat yanlış anlıyor.
Kendince bir isim. Evet. Anlıyor.
Neyse.
Ha.
O isimle kızı anıyor. Daha sonra kızla konuşuyor fakat neyse kız hoşuna gitmiyor nedense.
Evet.
O hayalindeki o bilmem ne Daria mı nedir? O Daria'yı tercih ediyor. Onu tercih ediyor. Daria olsa daha iyiydi diyor. O Daria ile devam ediyor o. Bu yani bizim Türk mentalitesine biraz yakın geldi bana bu.
Evet.
Bizim çoktur böyle uzaktan aşklar bizim memlekette.
Evet.
Avustralya'da böyle bir şey olduğunu pek düşünemezdim ama demek varmış.
Peki hocam, bizim son soruya geldik. Şimdi bilmiyorum sinemayla, müzikle aranız nasıl? Bizi yani böyle hayatınıza temas eden, hani okumalık, dinlemelik, seyretmelik neler var hocam? Eminim çoktur da hani böyle damıtıp birkaç tane söyleyebilseniz.
Ne istiyorsun? Müzik mi?
Hocam şey olabilir, mesela okumalık derken kitap olur, makale olur, dergi olur. Seyretmelik derken belgesel olabilir, film olabilir, hatta çizgi film olabilir ya da müzik derken işte bir konferans da olabilir.
Ben klasik müzik, klasik Batı müziği severim ben.
Evet, besteci olarak.
Mesela hepsi güzel. Tchaikovsky, Mozart.
Hocam yazarken Chopin tercih ediyorum ben. Sizde de öyle bir şey var mı?
Ben bugünlerde Rahmaninov takılıyorum. Chopin çok güzel tabii.
Bakalım.
Chopin.
Tamam.
Bugünlerde Rahmaninova takıl. Chopin tabii. Oldu tamamen.
Üçüncü piyano konçertosu da benim yine hocam Rahmaninov'un yazarken.
Biraz fazla gürültü o.
Evet ama böyle aşağıdan hafif hafif.
<laughs> Evet, Chopin o klasik. O Chopin'siz olmaz tabii yani.
Evet, olmaz.
Chopin muhakkak. Ona mesela Beethoven mesela ben rahatsız ediyorum mesela. O biraz. Tchaikovsky güzel. Hepsi güzel ya, hepsi.
Evet, çok sesli müzik.
Grieg güzel. Ondan sonra neydi onun adı?
Böyle sinemada hocam unutamadığınız.
Hemen aklıma Çaykovski'nin Yalnız Kalpleri geldi. O filmi bir türlü unutamıyorum. Bilmiyorum, gördünüz mü? <laughs> Ben gördünüz mü?
Seyretmedim henüz. Notumu alıyorum hocam. Yalnız Kalpler.
Onun aktörü de yeni öldü. Richard Chamberlain.
Chamberlain.
Geçenlerde ölmüş.
Ya.
O film zaten bir klasik oldu artık. O Yalnız Kalpler, o film. Olağanüstü bir filmdi. Öyle filmler artık çevrilmiyor. Ben gene eskilerden şey diyeyim o zaman. Madem film diyorsunuz. Doktor Jivago mesela seyrettiniz mi?
Oo.
Seyretmişsiniz muhakkak.
Aa hocam tabii. Tabii.
Ha.
Omar Sharif'in muhteşem performansıyla.
Ömer Şerif'in. Orada tabii Ömer Şerif'ten ziyade film kendisi.
Tabii film.
Ha, Ömer Şerif.
Film. Ama ben bazen şöyle diyorum hocam. Yani bu kişi oynamasaydı kim oynayabilirdi diyorum ki alanımda bu oyunculuk olmasına rağmen.
Evet, evet.
Birini oraya ya konumlandıramıyorum. O kadar özdeşleşmiş oluyor ki o aktör o rolle. Yani ben normalde yönetmenleriyle hani filmleri tanımlarım.
Evet. Başka bir oynarsa belki de o olacaktı kafanızda.
İşte mutlaka öyle ama o kadar özdeşleşmiş ki Jivago'yla Ömer Şerif. Yani ister istemez hemen aklıma o geliyor.
Ya hocam çok iyi oyuncu diyen insan.
Müthiş bir performans aynı zamanda.
Çok iyi oyuncu elbette yani.
Zaten eser muhteşem.
Boris Pasternak evet.
Evet.
O, olağanüstü. Yani biraz fazla eskilere daldım ben ama yani şimdi böyle klasik müzik falan deyince oradan girip çıkamadık bir türlü.
Süha Sertabiboğlu, ya şu mutlaka okunmalı der mi acaba bir eser için?
Orhan Pamuk'un kitaplarını, yani Türk yazar diyorsan Orhan Pamuk'un mesela Benim Adım Kırmızı'yı mesela önerebilirim.
Olur tabii tabii hocam. Orhan Pamuk'un hemen. Orhan Pamuk Benim Adım Kırmızı.
Orhan Pamuk. Ondan sonra ben Kemal Tahir seviyorum.
Of.
Kemal Tahir'in mesela Rahmet Yolları Kesti mesela.
Oo. Ve buradan da seyircilerimize söyleyelim. Kemal Tahir Külliyatı Ketebe yayınlarından.
Öyle mi? Ha bak tesadüf, ben bilmiyordum.
Tabii hocam. Sadece eserleri değil, Kemal Tahir'in yani romanları değil, gazetede yazdığı yazılar, röportajları.
Orhan Kemal. Orhan Kemal çok severim.
Hocam Orhan Kemal tabii.
Orhan Kemal tabii Türk edebiyatının direği yani.
Tabii. Tabii Orhan Kemal. Tabii. Tabii.
Ondan sonra memleketimden ne diyordum?
Ben yıllarca Orhan Kemal roman Nazım.
Pardon. Bereketli Topraklar Üzerinde.
Oo.
Orhan Kemal'in bu kitabını okumamış insan ben Türk edebiyatı okudum demez. Değil mi öyle?
O zaman ben de küçük bir tavsiye ekleyeyim hocam. Bereketli Topraklar Üzerine romanını okuduktan sonra bir de sinema uyarlaması var.
Onu gördüm tabii, gördüm.
Onu da seyretsinler o zaman.
Ama tabii kitabının üzeri yanına solda
Evet tabii.
Hanımın Çiftliği var.
Evet.
Onun devamı değil mi? Onu diyorsunuz. Hanımın Çiftliği.
Aslında o bir üçleme galiba hocam.
Hanımın Çiftliği Vukuat var. Üçü tabii.
Evet, üçleme.
O üçünü çekmişler.
Evet.
Aynı şey galiba değil mi?
Evet, evet, evet hocam. Evet.
Benim gördüğüm oydu.
Evet, yani tabii ki romanın tadı ayrı, işte sinema bambaşka bir sanat ama hani bu roman nasıl uyarlanmış diye en azından bir tecrübe edebilirler.
Güzel, güzel, güzel uyarlama. Evet, güzel başarılı, başarılı.
Evet, evet bakabilirler. Şimdi Kemal Tahir Külliyatı Ketebe'de.
Dediğim gibi diğer işte dergilerde, gazetelerde yazdığı yazılar var. Onun hakkında yazılan kitaplar da var bu külliyat içerisinde. Muazzam bir çalışma oldu hocam. Orhan Kemal zaten baş tacı edebiyatımız için.
Bir de Adalet Ağaoğlu'nun Bir Düğün Gecesi'ni öneririm.
Of, onun da notunu alayım. Ben çok uzun yıllar önce okumuştum. Yeniden bir gözden geçireyim.
Bir Düğün Gecesi, pardon, Ölme Yatmak, Bir Düğün Gecesi.
Bakayım bir düğün gecesini.
İkisi arka arkaya zaten onlar.
Evet. Evet. O benim kütüphanemde onlar böyle başucumdadır.
Ölme Yatmak, Bir Düğün Gecesi. Evet.
Tamam. Onu da aldım. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani masanızdakilerle birlikte 80'i bulacak inşallah şu ana kadar. Bizim edebiyatımıza bir çevirmen olarak katkınız çok büyük.
Çok teşekkür ederim.
Ve hani kırmayıp bu programa da konuk olduğunuz için, ki arşivlik de bir program oldu.
Öyle mi? <laughs>
Evet, inşallah sadece televizyondan değil, işte internet üzerinden de seyredildiği zaman çok insana yol açacaktır. Hem okur olarak hem çevirmen olarak yol gösterici bir program oldu. Dilinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Henüz 3 eser Ketebe'den Süha Sertabiboğlu Türkçesiyle buluştu. Ama devamı geliyor efendim.
Ketebe'ye ben bir kitap daha çevirdim. Bu Gerald Murnane'den bir de kitapların bir tarihi diye bir kitap var. O henüz daha basılmadı, basılacak.
O da yolda.
O da yolda. Evet.
Yani iki eser daha yakın zamanda işte Ketebe yayınlarından raflardaki yerini alacak inşallah. Hocam sağ olun. Yine size uzun uzun, sağlıklı, sıhhatli, bol çevirili günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim geldik bir programın, bir Ketebe'nin daha sonuna. Yeni bir Ketebe'de görüşünceye dek kitap kokusunun hiç eksik olmadığı bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.